Malzemelerimiz çok az ve öz aslında. 2 adet kabak, 1 çay bardağı haşlanmış nohut, 2 diş sarımsak, 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1-2 adet çihil biberi, acı biber yani, 2 adet sivri acı biber. Onu bulamamışız yeşillerini, bu şekilde şey kullanacağız, sivri normal.
Hı hı, evet evet.
2 dal taze soğan, 2 yemek kaşığı soya sosu, 2 yemek kaşığı ketçap, kırmızı toz biber, karabiber, üzeri için ise susam kullanacağız. Susamla da böyle çok şık bir görüntü olacak. Burada kabaklarımızı çok iyi önden karbonatlı suda beklettiğiniz takdirde hiçbir şekilde üzerinde mikrop ve bakteri kalmıyor. O kimyasal ilaçlamalar yapıyorlar ya, onlar da karbonatlı suda gidiyor. Eskiden sirkeli su derlerdi ama şimdi genel olarak karbonatlı suda yapıyoruz biz bu işlemi. Burada kabuklarını soymadan yapacağımız bir işlem olacak. İnce ince soyup tuzla bir ovma işlemimiz olacak kabağımızı. Şöyle bir oyma da yapacağız hemen tuzun içerisinde. Şöyle kestik. Tavada şipşak yapabileceğiniz bir meze tarifi olarak da düşünebilirsiniz aslında bu salatayı. Çok lezzetli bir meze de olacak. Şöyle kesinlikle çok ince yapmayın.
Eşlikçi de olur ne güzel. Etin yanına.
Şu şekilde kalınlık benim için kafi. İnce ise salatalığınız zaten içi de çok çekirdekli olmayacak ama içi çekirdekliyse efendim mutlaka iç kısmını alın.
Evet.
Ben ziyan etmemek için iç kısmını almadım. İç kısmını ne zaman alacaksınız? Çekirdek oranı yüksek ise, kabak birazcık daha sert ise o zaman alabilirsiniz. Ama bizimki çok minik olduğu için gerek kalmadı.
Çok taze.
Çok taze gerçekten.
Tuzunu atayım mı ben üzerine Nermin?
Kışın böyle kabak. Aynen tuzla şimdi göstereceğim, ovacağım. Sonra suyla birlikte şey yapacağım, süzeceğim.
Şuraya koydum.
En sonunda bir suya tutacağım. Aslında patlıcanın acısını alır gibi olacak ama bizim burada maksatımız sadece kabağı yumuşatmak. Kabağı yumuşattıktan sonra salatayı yapacağız. Çok da başarılı bir tarif. Önden kabağı yapacağız. Diğer malzemeleri de önden kızartacağımız için şimdi kabak beklerken onu kızartacağız.
Şeyde koymuyoruz içine, tuz da koymayacağız şey diye. Soyamızda tuz var diye.
Evet, kabuklarını da soymuyoruz. Bu şekilde vitaminli.
Aynen.
Ay, çok güzel bir salata olacak. Şimdi sizlerle bütün püf noktalarıyla paylaşıyorum. Evet, şöyle uzun şeritler yaptık. Şimdi bunu böyle bakın, tuzu ekliyorum. Hani soğanı şey yaparız ya, acısını çıkartırız ya, ya da ıspanağı birazcık söndürmek isteriz ya.
Acısını.
Tuzla böyle ovarız. Hem aslında lezzetlendirmiş oluruz bir yerde. Tuzun aroması da sebzenin içerisine geçmiş olur. Hem de tam kıvamında bir salata yapacağız. Çok fazla pişmeyecek. Biraz al dente olacak. Biliyorsunuz ki sebzeleri çok pişirdiğinizde vitamin değerleri inanılmaz kayboluyor. Şimdi ben bu salatalarımı, pardon, diğer malzemelerimi doğrarken bu burada biraz daha yumuşayacak ve sulanacak. Zaten bakın şu an yakın ekran çekebiliyorsunuz. Bayağı bir sulandı, düşünün. Daha tuzu görür görmez kendini bakın salmaya başladı. Neden? Çünkü tuz sebzenin suyunu dışarıya veriyor.
Tamam. Bunlar burada güzelce beklesin. Gelelim biz bu güzellikleri buluşturma kısmına. Bu salata tarifi dediğim gibi hem yemeklerde hem beş çaylarında hem de meze olarak değerlendirebileceğiniz bir salata tarifi olacak. Bunu böyle minik minik doğruyoruz. Biraz yağ alalım tavamıza.
Zeytinyağı veriyorum.
Aynen zeytinyağı olabilir. Şöyle akıtalım biraz daha, birazcık yağlı olsun. Tamam. Bu arada zeytinyağı her sabah aç karnına birer yemek kaşığı tüketmek gerekiyormuş. Benim annem babam o şekilde yapıyorlar ama ben aç ya yiyemiyorum ya. <laughs> Midem kaldırmıyor ya. Ama şifa niyetini almak gerekiyormuş.
Ya biraz. Ya evet.
Bağırsaklar için çok iyiymiş. Tabii ki ne derler, ilaç için yapmak lazım. Normal gidip hapları yutacağımıza bu şekilde ilaçları kullanmak yerine doğal beslenmeye gitmemiz gerekiyor.
Ben bir tahta kaşık alayım.
Şöyle. Ve yemeklerde genelde salatalarda zeytinyağı kullanmayı öneriyorum. Hem lezzetleri açığa çıkarmak için hem de sağlık açısında arttırmak için. Şu biberleri önden kızartacağım. Onları da bir böyle bir doğrayayım. Acı biber bunlar. Kim bilir ne kadar acıdır. Isot.
Acı acı.
Isot. Minik minik isot biberler var ya, bir kere gelmişti bize.
Evet.
Nereden? Antep'ten mi?
Galiba öyle hatırlıyorum ben de.
Bayağı bir acıtmıştı bizi. Evet.
Dün de kırmızılarla pek şıktı.
Ay teşekkür ederim efendim.
Vallahi çok çok yakışmıştı kıyafet.
Valla ben seviyorum ya özenli olmayı, bir geceye giderken şık olmayı ve gerçekten çok beğenildi. Teşekkür ediyorum. Ne bileyim, kadın dediğim biraz. Sen de seviyorsun süsü.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? O senin karşındaki insana duyduğun saygı, değer tabii canım.
Vermiş olduğun değer değil mi? Geceye vermiş olduğumuz değer.
Aynen öyle.
Sizler efendim gerçekten en büyük değer sizlersiniz.
Çok güzel olmuştu.
Hani ilk zamanlarda siz beni pek anlamıyordunuz. Şimdi çok iyi anlıyorsunuz. Özellikle kıyafetlerime bayağı bir takılan izleyicilerimiz olmuştu. Ben buraya eşofmanla çıkamam ki. Ben buraya pantolonla <laughs> çıkamam ki. Benim öyle bir mizacım yok. Ben kendi evimde bile bir şey yapıyorsam şıkır şıkır olacağım.
Olmaz.
Yani kendimi o şekilde daha mutlu ediyorum. Bence siz de deneyin. Kendinize vermiş olduğunuz değer ve kendinizi sevmiş olmanın güzelliğiyle zaten inanın hiç stres, sıkıntı da kalmıyor. Çünkü ben kendime gerekli olan değeri veriyorum. Ben kendimi biliyorum imajı çiziyor kafa. O yüzden hani ben evdeyim nasıl olsa böyle gezeyim demeyin. Giyinin. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Evde şıkır şıkır gezin. Ben de hiçbir yere gitmiyorum. Buradan çıkıyorum, direkt evime gidiyorum çocuklara. Ama evde de seviyorum yani. Bakın acı biberle yeşil biberi burada şöyle bir soteliyoruz efendim. Özellikle büyük büyük doğradık. Şimdi içerisine şöyle minik minik doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum.
Mis.
Aynen. Onu ne yapacağız?
İkimiz de papatya suyu, papatyadan çay yapalım mı?
Yapacağım mı?
Hı.
Aa, Celalettin Bey'in şeyi mi bu?
Evet, yıkalım altını.
Bayılıyorum ben buna ya.
Hem
Bakar mısınız? Vallahi Serpil harikasın ha. Papatya. Biliyor musun? Beni de arayamadın tabii, gecedeydim.
ha, bıraktım beni gittim geceleri.
Gelsene, ne gelmedin?
Sus, pişman da olmadım değil hani.
Şöyle güzelce soğanı önden soteliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere kırmızı acı biberimizi koyduk. Yeşil kapya biberi koyduk.
Oh, kokuya bak.
Şu anki koku şöyle yapalım mı?
<laughs> Vallahi.
Aman Allah'ım.
Çok güzel kokuyor.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda lezzet kokusu efendim. Bu üçlü buluşma muhteşem. Hele şimdikilerle birlikte daha muhteşem olacak. Papatya suyumuzun içine çayımızı koyduk buraya. Bak ne güzel.
Nermin o hem ocakta kaynıyor hem French press oluyor.
Vallahi, vallahi bunu yapıyoruz ha.
Her şey oluyor. Ha?
Bende de var. Bana da getirdi. Yapayım bari evde.
Şu kaynasın da evet, papatya çayı yapayım ikimiz de şöyle içek beraber.
Oy nasıl güzel kokuyor.
Ha.
Eskiden küçükken şey yapardık. Bu papatyayı haşlardık. Yazın saçımıza sürerdik sararsın diye.
Saçımıza. <laughs> Sus.
Bir de ben sarışınım zaten.
Ay. Yok oluyorsun. Saçlar sapsarı.
Sapsarı oluyordu. Kimse inanmıyordu benim burada İstanbul'da olduğumu. Herkes beni yabancı sanıyordu.
Evet.
Sapsarı bir saç oluyordu bunlar. Bak bunun suyunu sürerdik.
Vallahi.
Hay Allah'ım ya.
Biliyorum biliyorum, ben de yapardım ki. Ay.
Çocukluğumuz işte. Bak gene gittim çocukluğa.
Ne güzel günler.
İşte değerler, değerler efendim.
Sana yaklaştırayım.
Kaybetmemek gerekiyor. Nohutu da alayım.
Al canım.
Ama o nohutu biraz sonra koyayım. Şey alayım bence. Onu bir yıkayalım.
Ben yıkayayım, sen sarımsağını al.
Ha, onu göstereyim bir.
Ha, o, pardon.
Bakın şöyle. Şu suyunu göstereyim. Bakın tuz nasıl suyunu çıkardı. Bu hem de ön pişirme işlemi yaptık. Görüyoruz değil mi? Evet, ekranda şu an. Teşekkür ederim Şukom. Harika. Şu suyunu çıkardık. Bakın söndü. Birazcık sadece soteleme işlemi yapacağız.
O kadar.
Serpil'cim bunu hemen bir süzgeçten geçirsin. Zaten tuzu da içerisine çektiği için çok güzel olacak.
Al canım sana, ben geliyorum.
Tamam. Ha, burada sarımsak. Bakın. Burada sarımsağı ne yapacağız?
İçine rendeleyecektik.
Şöyle ezeyim. Aynen. Rendeleme elini ezeyim. Şöyle. Ezerek daha şey olacak. Şöyle. Biraz da üstüne tuz atarsanız sarımsağın daha rahat ezilecektir. Şimdi göstereceğim doğradıktan sonra.
Ben yıkadım onları Nermin sana şimdi.
Minik minik.
Ha, rendelemeyecek miyiz? Tamam.
Yok, böyle lezzet daha ortaya çıkıyor. Tamam. Şimdi bakın şöyle bunu yapıp çok azıcık şöyle.
Bıçağın arkasıyla.
Aynen bıçağın arkasıyla onu ezeceğim. Şöyle. Bakın. O zaman lezzetini salataya daha güzel veriyor. Bakın şöyle. İyice ezdik. Suyunu çıkardık.
Ha, döktüm.
Şöyle aldım. Hadi bakalım. Ay Serpil ne yaptı?
Döktüm Nermin. Görüyor musun? Elim ayağım dolaştı.
<laughs> Hem de senin en sevmediğin şey ya. Allah'tan sen yaptın. Ben yapsam kızardım. <laughs> Şimdi sen yaptın kendine kızamıyor. Öyledir ya.
Aa, ben koskoca...
Bardağı annem kırdı, sıkıntı. Serpil yangın çıktı.
Çıktı çıktı.
<laughs> Nazar.
Şöyle güzelce sarımsağı da içerisine verdik.
Islattım.
Allah'ım, yani lezzet bu kadar mı birbirine uyar? Yani bu salatayı bilmiyorum daha önce gördünüz mü ama mutlaka denemeniz gerekiyor.
Mis.
Bakın ne yaptık? Tuzlu suyla birazcık ovduk ve güzelce yıkadık. Suyunu süzdürdük. Aynı soğan şey yapar gibi düşünün. Acısını çıkartır gibi düşünün soğanların. Şöyle ne yapıyoruz? Wow, kek kabarmış.
<laughs> Evet.
Şükür. <laughs> Biraz kalıp büyük geldi gözüme ama fırını açmayalım.
Yo yo.
Şöyle görelim sadece.
Sana bir şey diyeyim mi? Nefis olacak. Bak gör Nermin.
Evet. Vallahi çok güzel kabarmış.
Pasta tabanı bile yap onu.
Mutlu oldum şu an, evet.
Vallahi.
Kelepçeli kalıpta çok daha güzel, dediği gibi yukarı doğru kabarır.
Triliçe yap.
Evet.
Bir tarifle 5 tane şey.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün gerçekten hem pratik hem lezzetli hem de masada farklılık isteyen tarifler. Şöyle sarımsağı koyduktan sonra birazcık kabağımı soteliyorum. Bakın çok fazla kaşık sürmüyorum içerisine. Tavayla böyle ters düz ediyorum. Bu aşamada tuzu zaten olduğumuz için eklemeyeceğim. Soya da var içerisinde. Karabiberini, bakın toz biberini, soya sosunu. Bakın işte lezzet cümbüşü diyorum ya. Gerçekten öyle. Neyi neyle bütünleyeceksin? Yani tam olarak bu. Aslında mutfağa girdiğimizde bütün kadınlar kendi mutfağın şefi. Sadece damak yapısına ve damak zevkine uygun hareket etmek gerekiyor. Biz burada lezzetleri coşturuyoruz bak. Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün soya soslu pratik bir kabak salatası. Hem diyet yemeği olarak da tercih edebilirsiniz. Bakın zeytinyağı ile yaptık. Şöyle koyuyorum. Bu aşamada ne yapıyoruz? Nohut. Bakın nohutu ekledik. Nohutu önden haşlarsanız daha başarılı olur. Farkındaysanız ketçabı koymadım daha. Ketçabı son aşamada eklememin nedeni ise hem yanmasın, fazla pişmesini istemiyorum. Ketçabın içerisinde böyle bir acı tat almasını istemediğim için son aşamada koyacağım. Susamla da taçlandıracağımız bir lezzet olacak. Zaten önden tuzlu suda beklettik. Birazcık pişireceğiz sadece. Şimdi ketçabı da ekliyorum. Bakın harika ötesi oldu. Beyaz bir tabağa mı koysaydık? Serpil bunda kaybolur.
Bunda da güzel durur diye düşündüm ama istiyorsan beyazı gidip.
Makarna beyazda koyalım.
O zaman yuvarlak beyazımıza.
Ha, yuvarlak beyazı getir.
Al Aytaç, istemiyoruz.
<laughs> Şöyle.
Senin olsun.
Evet, bakar mısın renge? Of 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 of.
Sevgili izleyicilerim, şimdi bakın spagetti dedik, böyle bir makarna içerisine girecek mi imajı verdik. Ama makarna olmadan da kabak spagetti yapabiliyoruz değil mi? Çok da pratik oluyor. Şipşak bakın. Bunun içerisine son olarak ne yapacağım? Üstüne de koyacağım ama biraz içinde de böyle bir dişe gelsin. O beyaz susamın lezzetini, susamın yağını ben bir hissedeyim burada ya. Gerçekten çok başarılı. Bak. Olur canıkom. Gel. <laughs> Şöyle güzelce karıştırdık. Bakın kendini güzelce saldı. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece biraz daha pişmiş seviyorsanız biraz daha pişirmeniz gerekiyor. O kadar. Burada da suyumuz böyle bir kaynamaya başladı.
Geldi evet. Altını mı kıstım ben onu?
Hı hı.
Yok kısmamışım.
Yok.
El kulağında.
Şöyle. Burada taze kekiğim var. En sonunda süslemede üzerine kekik de atacağım. Yalnız şu anki kokuyu keşke, keşke ekrana gönderebilsem. Ama biliyor musunuz? Yakın zamanda ben size söyleyeyim, bu koku ekrana gelecek. Bu arada efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı pazartesiden itibaren 12.30'da ekran başına bekliyor olacak sizi. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri bizimle olacaksınız. Cuma günü workshoplar yapacağız. Sizlerle birlikte buluşacağız. O yüzden cuma günü artık yayınımız olmayacak. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri sizleri Kanal 7 ekranlarına bekleyeceğim. Cuma günleri ise sosyal medyadan dop dolu bir şekilde workshoplarımızı paylaşacağız. Çok güzel eğitimler vereceğiz, dersler vereceğiz. Yani saatlerinizi ona göre kurun. 4 günü benlesiniz. 12.30'da saati de size göre ayarladım. Artık izlemeden geçmek olmayacak. Workshoplara da hepinizi bekliyorum. Wow.
Buluşma diyorlardı. İşte buluşma.
Evet, mis gibi buluşmalar yapacağız. Mis gibi buluşmalar yapacağız. Benim için tamamdır. Geliyordu. Bakar mısınız efendim? Bakar mısınız efendim? Nermin'in Enfes Mutfağı'nda sunum zamanı. Biraz daha kabağı isterseniz pişirin ama bu şekilde çok güzel oluyor. Ben evde böyle yapmıştım. Bakın zaten başlı başına kendi bir sunum.
Bence böyle güzel.
Şöyle bakın, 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 bakın. Hop. İşte bu efendim. Son dokunuş ve hazır efendim. Ay, ekranda da çok güzel gözüküyor.
Yanına da iki parça tavuk koy mis bir öğün.
Vallahi ekranda da gerçekten.
Vallahi.
Özellikle tavuk et yapmıyorum son zamanlarda bu iki gün. Sizden gelen yoğun istek üzerine sebzelere, salatalara ve farklı tariflere yönelmemizi istediğiniz için tavuk ve eti birazcık araya alıyoruz. Haftanın 3 günü yapıyorsak 2 günü de sizlerle böyle sebze ağırlıklı tarifler paylaşıyoruz. Çok güzel bir kabaklı spagetti yaptık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.